Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta asansörde 24 saat mahsur kalacağız. Böyle garip bir oyun. Şöyle gördüğünüz gibi asansörlerimiz var. Buradan hemen asansörlerimize gireceğiz. Bugün yanımda Mert, Numan ve Selo var. Hemen abi oyuna geçelim. Şöyle abi 4 kişiliğe biz sığarız. Evet abi, şu an gördüğünüz gibi oyuna girdik. Asansör şu an sallanıyor. Biz de bir yere gidiyoruz herhalde. Şöyle bakayım, burada bir tane makine var. Buradan parayla yiyecek, silah vesaire alabiliyorsunuz. Baksanıza. Roket bile alabiliyorsunuz 1500 paraya. Belki bu videoda paramız olursa alırız. Şimdi bir yere geldik. Burası ne böyle Doors gibi bir yere geldik. Şimdi burada kapı mı bunlar? Evet, kapı. Ama kapılar açılmıyor. Hepsi kilitli. Herhalde bu kapıların hepsini deneyeceğiz sıra sıra. Aynen, gördüğünüz bir tanesine girdim. Mesela burada ne var? Maske var bir tane. Gaz maske. Oh, jumpscare çıktı, bu ne? Abi ne oluyor? Ekranıma çıktı böyle. Neyse. Burada bir tane İngiliz anahtarı var abi. Hemen bunu alalım. Sonra burada başka bir şeyler daha var. Burada bir tane dolap var. Ondan anahtarı buldum. Anahtar nereye abi? Hemen anahtar nereye? Sen mi yaptın jumpscare oğlum ya? Korktum valla. Bu anahtar nereye? Anahtarı bulun, anahtarı. Oğlum bu ne? Herkes anahtar bulmuş. Bura mı anahtar? E burada değil. Dur bakayım, bu kapıları açayım. Herhalde kilitli kapıları anahtarla açacağız da. Aynen açtım mesela bak. Da aynen açıldı. Burada bir tane maske var. Sonra şurayı bir açalım. Buradan bir şeyler çıkacak mı? Buradan da bir şeyler çıkmadı. Şu dolabı açalım. Başka da bir şey yok. Mert, sende de bir tane anahtar vardı. Onunla git bir tane kilitli kapıyı aç. Mesela burası kilitli mi? Aynen. Burayı aç. Osimhen diyor abi ya. Ben de takayım maskemi. Osimhen. Ama tabii ki de ben Beşiktaşlıyım. Biz Osimhenci değiliz. Şöyle abi anahtarı arıyoruz da biraz çalışın ya, bomboş geziyorsunuz. Bak bir sürü kapı kilitli ve bizim bunları açmamız lazım. Bir süre vesaire var. Burada bir yandan açlık barı ve susuzluk barı da var. Bir şeyler yememiz de gerekiyor da şu kapıları açın artık ya. Biz bulamadık mı hiç bir anahtar? Son bu arada 10 saniyemiz abi. Süre sayıyormuş. Bak burada bir tane mum var. Mumu alayım. Ne yapacaksan mumu. Sonra maske var, bandaj var. Tamam bak buraları hiç almamışlar. Meyve tabağı aldım. Sonra burada bir şey var. Abi ne oluyor? Bana bir şey vurdu. Aa, yaratık geldi abi, bu ne? Bundan kaçmamız gerekiyor. Tamam. Süre bittiği için buraya bir yaratık gelmiş ve bizim bundan kaçmamız gerekiyor. Hemen şöyle abi kaçalım, zaten bize yetişemez o. Baksanız abi duvarları falan yıkarak geliyor. Hemen şöyle asansörün içine girelim. Bak bak Mert'e bak ne yapıyor? Yaratığın yanına gidiyor. Ya oğlum seni bir yesin de gör. Nerede? Abi çok yavaş ama ya. Çok da korkutucu değilmiş abi. Derken etrafı sipsiyah yaptı. Biz en iyisi kaçalım ya. Bir sonraki asansör katına gidelim. Şöyle bu arada açlığım azaldığı için bir tane elma yiyeceğim. Bakalım elma yiyince açlığım fullendi gördüğünüz gibi. Bu mum var. Bu mumla mumun süresi var. Herhalde karanlık yerler olunca mumu kullanacağız. Maske de herhalde zehirli yerler için. Herkeste maske var değil mi? Abi ne oluyor? Bu ne? Örümcek saldırısı oluyor. Ne oluyor? Dur dur şuraya çık. Bu ne? Suluk. Bunun adı ne? Bilmiyorum. Şuraya çık. Şu otomatın üstüne çık. Bu otomatın üstüne çıkarsam gelemezler herhalde. Aynen. Diğerleri de suluğun üstüne çıkmış. Sebil miydi bu? Suluk. Öyle bir şey işte. Gel gel buraya bak. Abi üste çıktı. Nasıl oluyor bu ya? Örümcek nasıl üste çıktı? Abi dur dur. Canım çok azalmaya başladı. Nereye çıkabilirim? Buraya çıkılıyor mu? Çıkılmıyor. Neyse tamam, gidecekler herhalde. 5, 4, 3. Aa burada yemek var. Yemeği aldım ben burada. Kim koyduysa valla Allah razı olsun, ben yemeğini yedim onun. Abi ne oluyor? Biz asansör oyununa geldik. Böyle hayaletler falan geliyor. Bu ne? Şey diyor. Bir yerde kal. Aa öldüm. Bu ne? Abi niye öldüm? Bir dakika, Robux'ta doğacağım abi ya. Ben niye öldüğümü anlamadım. Aa olduğum yerde durmam gerekiyor. Ya olduğum yerde duracağım ya da hayaletleri öldürmem gerekiyor. Bu yüzden keko gibi öldük. Bak bak Mert'e bak. Nasıl öldürüyor ki hayaletleri? 5 taneydi, 2 tane kaldı. Herhalde yakalayamayınca ölüyorlar bak. Mert şu an Mevlana gibi dönüyor abi. Şuna bakın.
Ve evet, hayalet saldırısını atlattık ama artık bir kata gelelim ya. İkinci kata daha gelmemişiz. 2.24 yazıyor, herhalde ikinci kata gideceğiz şimdi. Bu arada 90 saniye süremiz var. Burada da süre yazıyor. Evet, şimdi etrafı araştırmaya başlıyoruz. Hemen şuradaki dolabı açalım. Bir tane çorba çıktı abi, güzel. Örümcek çıktı içinden. Sonra burada bir tane mum var. Mumu alalım ama alamıyorum. Ha, mumum olduğu için zaten alamıyormuşum. Sonra buradaki dolapları açalım. Belki buradan bir şeyler çıkar. Burada patates çıktı. Patates çok severim. Ama yemeğim olduğu için onu da alamıyormuşum. Şu çorbayı içeyim. Patates alayım abi. Sonra burada kola var. Kola değil bu, kahve. Kahve derken şu örümcek beni bırakacak mı ya? Şu örümceği biri öldürebilir mi? Silahımız vesaire yok mu ya bu oyunda? Şöyle şuradaki dolapları hızlıca açalım. Buradan ne alırsak kârdır bizim için. Full yemek çıkıyor abi ya. Baksana bende olan şeyler çıkıyor zaten. Derken hayalet çıktı abi. Bu nasıl bir dolap ya? Şu hayalet beni inşallah öldürmez. Dur. Olduğum yerde durursam öldüremiyor değil mi? Hayır, dur dur dur. Abi ne oluyor? Ben bu hayaletten çok korkmaya başladım. Bak örümcek de beni bırakmıyor. Biri şu örümceği öldürsün. Aa, Mert'te bir şey var. Bu ne? Ateş söndürücüyle örümceğe saldırıyor. Vuruyor mu ki o? Vurmuyor ki o. Hiçbir işe yaramıyor. Bize acilen silah vesaire lazım. Bandaj var burada. Biri şu bandajı alsın abi. Canı dolsun. Hatta ben kullanayım, ben alayım şuradan. Bir tane daha varmış burada hatta. Bandaj canımı ama hiç doldurmuyor ki. Çok az dolduruyor. Su var. Suyum var mı zaten? Bir suyumu da içeyim. Kahve gerçi bu. Neyse suyumu da alayım. 12 saniye kalmış abi. Şöyle bakayım neler lootlayabilirim başka. Başka bir şey yok ya. Dönelim buradan. Gördüğünüz bir yaratık yine geldi. Neyse direkt gidelim abi biz buradan. Neye basıyoruz? Ha, kapıyı kapadık direkt E'ye basıp. Bak Sero da yangın tüpü bulmuş. Bu yangın tüpü nereden çıkıyor ya? Bana hiç çıkmadı. Ama saldırıyor mu? Ne yapıyor? Yemek var mı? Yemek var bende de. Bunu ne oluyor? Bir dakika. Makine bozuldu. Ne oluyor? Hasar yiyorum ya. Nasıl düzelteceğim bunu? Burası mı bozuldu? Dur dur. Oğlum ne oluyor? Benim niye canım azalıyor? Çabuk düzeltin şunu. Nasıl düzelteceğim? A şeyle İngiliz anahtarı. Bir şey yap İngiliz anahtarı. Abi olmuyor bu. Bak basabiliyorum üstüne ama tamir olmuyor. Yavaş yavaş canım azalıyor. Hiçbir şey de yapamıyorum. Abi bunu nasıl tamir edeceğim? Ya bu edilmiyor. Verin bana yapayım. Nasıl bırakacağım? Dur bakayım. F ile mi T ile mi neyle bırakacağım? Ne yapmam lazım? Rafa mı koyabiliyorum? Dur bakayım, rafa koydum. Tamam alın bunu siz yapın çabuk. Abi biz bir yere geldik bu arada. Dur bakayım buraya gezelim bari hazır gelmişken. Selo sen düzelt. Tamirci Selo. Sen düzelt abi orayı. Derken Numan ölecek abi, cana bak şunun. Dur biz yine aynı yere geldik abi şansa. Şöyle bir anahtarı bu sefer bulmaya çalışalım da biz anahtarı bulamıyoruz ya. Şu dolap açılıyor mu? Bu da açılmıyor. Bu açılıyor mu? Aha açıldı bu. Burada bir tane bandaj. Bandajı kullanalım abi, canımız azalmıştı. Sonra içeceğimiz zaten var. İçeceğimizi içelim hatta. Susuzluğumuzu fullleyelim. Sonra burada ne var? Bu kurabiye var. Mum var. Mumumuz zaten var. Aha anahtarı buldum, tamam. Bir tane daha maske var. Maskem de var zaten. Şöyle şurayı da açalım. Aynen bir şey yok. Şimdi bunlar rastgele bir kapıyı açalım. Şimdi hangisi açalım? O, piti, piti, karamela sepeti, terazi, lastik, cimnastik. Aa Mert şeyi bulmuş. Neydi bu? Bu eşyayı bulmuş. Tamam. Güzel abi. Onunla aç. Ben de buraya o, piti, piti yapayım. O, piti, piti, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Biz size gittik, temizlendik. Dik dik dik. Çorabımı dik. Bu çıktı 10 numara. Tamam bunu açıyorum abi. Derken aa açtın mı? Abi hayalet çıktı ya. Denk gelene bak. Ne yapacağım ben buna? Bu ne? Burada patates var. Sonra taco var. Bu hayalet beni öldürecek abi. Ben bunu nasıl kesiyorum? Düzelttim mi asansörü? Helal olsun be. Selo vallahi cacık çıktı. Aha yangın tüpünden ben de buldum.
Herhalde yangın çıkarsa söndürebiliriz artık. Başka anahtarımız var mı? Bak bende bir tane daha var. İki tane varmış bende. Bunu da açtım abi. Buradan ne çıktı bakalım? Taco çıktı. Burada bu Mert'in düzelttiği eşyadan çıktı. Güzel. Şöyle bir yemeğimizi yiyelim. Açlığımız da azalmış çünkü. Şuradaki takoyu da alırız bedavaya. Sonra başka da bir şey yok herhalde. Size anahtar yok mu ya abi? Şuraları açın. Herhalde her yer açılmıyor ya. Ya da biz mi bulamadık? Şurası açılmıyor abi. Bakalım burada loot mu unuttuğumuz bir şey var mı diye bakalım son kez. Aynen yok. Tamam. Asansöre geri dönebiliriz artık. Hazır yaratık abimiz de gelmiş. Bak bak Mert'e bak. Yine yaratığa meydan okuyor. Abi sen kimsin ya? Gel. Abi bizim çocuk seni rahatsız etmiş. Ben bizim çocuğu bir alayım. Bak bak ne yapıyor? Abi gel şuraya, öleceksin. Gel oğlum gel. Gel Mert gel. Bizim oğlan biraz şımarıktır ya. E tabi burada eşyalarımızı şöyle şuraya bırakabiliyormuşuz ki alım. Abi bu ne? Dur. Şunu almamız lazım. Osimhen maskesini takmamız lazım. Yoksa boğulacağız abi. Numan yüzme bilmiyor. Numan'ı kurtarın. Numan'ı kurtarın abi. Numan yüzme bilmiyor. Çabuk çabuk. Derken bu yüzme maskesi değil mi abi? Dur dur. Bu mu yüzme maskesi? Osimhen maskesi olmuyor mu abi? Ben taktım onu. Galiba boğulacağım. Ne yapacağım abi? Bak bak yavaş yavaş canım gidiyor. Dur. Bir şeyler içsem yesem. Abi bende o maskeden yok. Bende zehir maskesi var. Ölüyorum. 7, 6, 5. Hayır lütfen ölmeyeyim. Lütfen ölmeyeyim. Hayır. 2, 1. Tamam ölmedim. Tamam. Uf. Abi o maskeden var mı sizde? Bende Osimhen maskesi var. Aha şu medkit'i bana ver. Ben onu kullanayım. Koy buraya. Tamam güzel abi. Şu medkit'e can basayım. Baksana herkes ölmüş. Selo da ölmüş bu arada. Dördüncü odaya da gelmişiz. Umarım farklı bir oda gelir. Abi ne oluyor ya? Bu sefer de oda donuyor. Vallahi neler oluyor? Bir dakika bunu nasıl düzelteceğiz? Aha şurada klimaya E ile basacağım. Tamam. Düzeldi mi? Bastım abi. Siz de basın bakayım İngiliz anahtarıyla. Tamam düzeldi güzeldi. Tamircilik tecrübelerimiz olduğu için hemen hızlıca düzelttik. Nereye gidiyorsunuz? Abi susuzluktan mı? Suyunuz yok mu? Bir şey verin. Çabuk dur buluruz şimdi. Hadi hadi çabuk çabuk. Selo çabuk bir şeyler bul. Gel gel su var su var. Ama bırakamıyorum ben aldım. Ne oluyor? Selo maske bulmuş. Bandaj var. Çabuk çabuk su iç. Çabuk bir yerden su bul. Bu ne? Bu dalma maskesi mi? Hayır bu değil. Bu dalma maskesi. Tamam bu dalma maskesi. Şunu da alalım. Aa ikisini birden alabiliyormuşuz. Tamam güzel. Sonra bandaj var burada. Şu bandajı kullanalım canımız da olsun. Sonra bir tane daha yüzme maskesi var. Bak Numan sen yüzme bilmiyorsun. Al bunu çabuk çabuk. Toplayın abi. Her yeri toplayın. Bak burada bir tane İngiliz anahtarı var. Tamam herhalde her yeri topladık. Şu kapıyı açalım abi. Buradan kahve de çıkmış. Şöyle bir içecek içelim. Sonra da kahvemizi alalım. Tamam ya burayı full temizledik herhalde. Artık dönebiliriz. Ama derken 30 saniye beklemem gerekiyormuş zaten ya. 30 saniye geçmeyen gidemiyormuşsunuz. Mecbur bekleyeceğiz. Tamam abi ya artık dönebiliriz. Zaten süre bitti. Şöyle hemen abi asansörü kapadım. Şimdi büyük ihtimal başka bir olay gerçekleşecek yine. İki olaydan sonra bir sonraki odaya geçebiliyoruz. Bakalım ne gerçekleşecek bu sefer. Şu an ne oluyor? Aha gaz maskesi, gaz maskesi. Çabuk bak burada var gaz maskesi. Al şunu Numan. Öleceksin çabuk al çabuk al. Heh tamam. Numan öldü. Aa hayır ateşi de söndürmemiz gerekiyormuş. Dur ben söndürüyorum ateşi. Çabuk tamam söndürdüm. Gaz maskenizi takın. Abi Numan susuzluktan ölmüş. Abi deseydiniz bende kahve vardı. Hiç söylemiyorsunuz ki. Neyse Numan Çeri adadan elendi. Ne oluyor abi? Fare saldırısı geldi. Ne oluyor ya? Ben korkuyorum abi farelerden. Gidin şuradan. Numan'ı yedik açlıktan diyor.
<laughs> İyi yapmışsınız. Su mu? Gel gel çabuk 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 çabuk. Al abi şunu. Koyamıyorum. Nasıl koyacağım? Dur. Yeri doldurmuşsun. Koyamıyorum. Al şu maskeyi. Maskeyi al maskeyi. Sebile mi koyayım? Tam sebile koydum kahve. İç sebilden iç heh. Sebilin de böyle bir özelliği olduğunu yeni öğrendim bu arada. Buraya su koyup içebiliyormuşuz. Tamam abi güzel. Fare saldırısını atlattık. Artık bir sonraki odaya geçebiliriz. E tabi yine aynı oda geldi ya. Bu oyunda başka oda yok mu? Full aynı oda gelip gelip duruyor. Anlamadım yani. Bıktım abi aynı şeyleri yapmaktan ya. Böyle bir tane anahtar çıktı, hatta iki tane çıktı. Al abi Selo bunu da. Tamam, ikisini de aldım. Şimdi iki tane kapı açacağım, tamam mı? 11 ile 10'u açıyorum. Bakalım içinden ne çıkacak. 11'den örümcek çıkıyor. Ondan da hayalet çıksın. Aynen, ondan da örümcek çıkıyor. Çok iyi abi. Çok iyi. Ne kadar şanslı biriyim görüyorsunuz. Bu malzemeden çıktı. Buna ihtiyacımız yok. Bir yandan örümcek vuruyor ve ben öleceğim abi. Yavaş yavaş ölüyorum. Yiyecek mi yiyecek yok mu ya? Aha bandaj var. Tamam, bunu taktım. Abi örümcek vurma artık ya. Bu örümceği öldürme yolu yok mu ya? Ben bu odayı hiç sevmiyorum ya. Bir örümcek çıkıyor, bir şey çıkıyor. Kesemiyoruz da, silahımız vesaire de yok abi. Tamam abi, burasını da lootladık kolayca. Artık lütfen farklı bir oda gelsin. Artık farklı bir oda görmek istiyoruz. Hep aynı oda gelip gelip duruyor. Herhalde oyunda başka oda yok. Abi bu arada ben açlıktan öleceğim. Yemeğiniz var mı? Açlıktan öleceğim. Yemeğiniz var mı yemeğiniz? Selo koy yemeği, koy yemeği. Şu dolaba koy, dolaba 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 koy. Buzdolabına koy. Abi yedin yanlışlıkla. Tamam güzel güzel güzel. Benim suyum da yok abi. Suyunuz var mı peki? Varsa sebile koyun gaz maskesi bitince. Bak 13 12. Tamam herhalde suyum bitmez. Olsa siz mi içeceğiniz abi? Sizin de mi suyunuz bitti? Hayda abi ölmeyelim ya. Biz bu 24 gün çıkaramayacağız. 24 gün değil abi, saat saat. 24 saat dayansak yeter bak. Daha 7. saatteyiz. Bize acilen su lazım. Su yok mu hiçbirinizde ya? Selo sende su vardır. Abi öleceğim ya. Şu an bir. Aha bitti. Suyum bitti abi. Ne yapacağım şu an? Klima bozulmuş. Bir yandan ondan hasar yiyorum. Dur şu klimayı düzelt. Nasıl düzelteceğim? Tamam düzelttim. Tamam abi herhalde bir sonraki kata kadar ölmem. Ya da ölebilirim bilmiyorum. Abi lav mı yükseliyor? Ne oluyor ya? Abi şaka gibi lav yükseliyor. Ben susuzluktan öleceğim şimdi. Ben kesin gittim ya. Bak Mert de gitti hatta. Mert de ölecek abi. Lav da ölecek. Tamam ben susuzluktan ölüyorum. Çok az canım kaldı. Abi hayır ya. Ne kadar zor bir oyun ya. Öldüm ben abi. Dur bakayım Robux'ta bir daha doğabileceğim mi? Tamam ben bir daha 39 Robux'umu feda ediyorum abi. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok abi. Biz bu oyunu bitireceğiz. Bugün kafaya koyduk. Abi artık yiyecekleri düzgün harcayın. Boş yemeyin. Çünkü ikide bir ölüyoruz. Artık dayanmamız lazım. Abi bu ne? Biz artık kata gireceğiz mi ya? Bu ne? Bir sen ölüyorsun diyor. Abi sen ölüyor. Az önce sen ölüyordun susuzluktan. Dünkü yardımlarımı ne çabuk unuttunuz oğlum. Aha geldik geldik geldik. Bir yere geldik. Tamam. Burada yiyecek bulmamız lazım artık. Çabuk hemen her yeri açın. Yiyeceklerinizi bulun. Kesin Numan yüzünden oldu ya. Her şeyi yedi. Hiçbir şey kalmadı bize. Açlıktan ölüyor millet. Abi örümcek çıktı. Ne oluyor? Anahtar. Sandviç. Tamam güzel. Ton balığı, kola. Kinder, enerji içeceği, kinder, ditleri, dit, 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 dit.
Cici bebe, ton balığı, kola, enerji içeceği, kinder,
Hemen şu kapıyı açalım. Sonra bir tane daha anahtar. Şunu da açalım abi. Bu kapıyı da açın. Al abi, bir anahtarla iki kapı açılıyor bu arada galiba. Bandaj mandaj yok mu ya? Canımızı yenileyim. Tamam suyumuz var. Her şeyimiz tam ya şu an. Güzel güzel. Yani en azından benim her şeyim tam. Maskem vesaire de tam. Şöyle şu eşyalarda bir bakalım. Şu patatesi biri alsın yesin abi ya. Selo öldü mü?
Abi Selo yok. Selo öldü mü? Abi Selo ölmüş. Mert kaldık baş başa. Oğlum medkit falan da yok ki bende. Başka da bir şey çıkmadı buradan. Bari şu kahveleri falan gel. Şey koy. Elindeki yeri al. Buzdolabına koy. Ya da sebile koy. Gidelim diğer eşyaları alalım ki daha çok süre yaşayabilelim. Git git şunları al. Aynen patatesi vesaire al abi. Onları dolaba koyup saklayalım. Şu dolabı açmışlar mı? Aha bak anahtar buldum, tamam. Bak oğlum hiç dikkat etmiyorsun. Bak iki tane kapı açacağım. Mert bu kapı benim. Bu senin. Çabuk gir buna. Çabuk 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 gir, lootla. Yaratık gelse de bir şey olmaz abi. Lootlayalım lootlayabildiğimiz kadar. Aha ne çıktı? Kahve çıktı bir tane. Tamam. Ben bir tane daha kapı açabiliyorum. Gel hemen şuradaki kapıyı da açayım. İçeceğimi koyuyorum abi içeri. Hemen sebili dolduralım. Patates var burada. Tamam. Patates alalım. Hemen şöyle. Mert çabuk çabuk gel. Ben her şeyi aldım abi. Tamam, bir tane de patates koydum dolaba. Artık açlıktan ölmeyiz. Açlığın çok az olunca ye abi yemekleri ki boşa gitmesin. Yani 1'e falan düşünce ye. Tamam abi, artık butona basıp bir sonraki kata gidebiliriz. 10. saate geçtik abi herhalde. Abi bu sefer de lav geliyor. Abi ne oluyor ya? Mini game oyunu mu oynuyoruz? Asansörde hayatta kalmaya mı çalışıyoruz? Vallahi anlamadım. Bir sürü mini game geliyor. Abi bu sefer de hayaletler geldi. Bunlar beni öldürmüştü. Artık akıllandım. Olduğum yerde durmam yeterli. Yani kesebiliyorsunuz da silahınız vesaire varsa ama bizde yok. Burada oyunda durdukça mı bana bir tane para verdi. Bu paralarla da eğer yemeğe falan ihtiyacımız olursa bir şeyler alırız. Abi benim susuzluğum bitiyor bu arada. Benim dolaptan bir şeyler almam lazım. Neyse biraz hasar yesem bir şey olmaz. Hayaletler ölmekten iyidir. Aa dur bir dakika. Sebil altımda direkt alabilirim aynen. Hemen şu sebilden içeyim. 50 veriyormuş bu arada bir su içince. Şöyle bir tane daha içeyim ki fullleyeyim. Tamam abi şuradan hemen bir yemek de yiyeyim ya da açlığım biraz daha azalsın abi. 1'e kadar düşene kadar ben yemek yemeyeceğim. İsraf etmeyelim abi boşuna. Abi bu sefer de klima dondu, ne oluyor ya? Biz kat mı geziyoruz yoksa bu asansörle mi uğraşıyoruz? Vallahi asansör çalışanı gibi olduk. Ben asansörcü olmak istiyorum. Ben asansörcü olmak istiyorum. 12. kata geldik gördüğünüz gibi. 12. kat mı? Ne bu? 12. saat mi? Neyse ne işte. Ona geldik abi. Ve abi sonunda artık bir kata geldik. Lütfen farklı bir kat olsun. Aha burası farklı. İlk defa geliyoruz buraya. Ama sadece kırık mı? Tek farkı bu mu? Hayaletler var abi. Hayalet çıktı. Güzel. Örümcek var. Çok iyi abi. Bir daha hayalet var. Çok iyi. Beni bu hayalet öldürecek bu arada. Hayaletler tek mi atıyordu? Abi ne yapacağız? Kit aldın tamam. Güzel de bu hayaletler beni sonsuza kadar takip mi edecek abi? Benim yemeğim de yok. Bir dakika, benim hemen yemek almam lazım şu base'den. Yemeğim bitecek çünkü. Hemen şu yemeği alalım abi. Ben hayaletleri peşime taktım abi. Geziyorum. Şöyle bu hayaletleri yakalanmadan loot yapmam lazım da. Dibimde bekliyor abi. Baksanıza. Ayrılmıyor peşimden. Ah medkit. Tamam güzel. Medkit. Üstüne iki tane anahtar var burada. Al abi bir anahtarı. Bir anahtarla ilk kapı aç. Sonra bir tane iki tane daha açalım. Tamam. Buranın özelliği herhalde yaratıklı kapılar olması. Her odada bir yaratık var. Şöyle bu kapıyı da açtım. Hemen şunu da açalım abi. Güzel, bir sürü kapı açtık. Burada ne yaratığı var? Aa burada yok. Güzel. Şimdi ne var burada? Aa bu ne? Kurabiye. Tamam kurabiye güzel. Sonra şu burada ramen var. Rameni yiyelim abi. Hemen alalım. Bandaj da var. Bandajı da hatta kullanalım abi. Ne varsa kullanalım abi. Sonra şu kapıyı açtın mı? Ne yaptın? Ha açtın. Tamam güzel. Lootlayabildiğimiz her şeyi lootlayalım abi bak. Mesela bu oda lootlanmamış. Şurada bir tane anahtar buldum. Güzel abi. Hemen şu anahtarla iki kapı daha açarız. Galiba bütün kapıları açtık bu arada ya. Mesela şunu da açtım. Tamam güzel. Bunun içinden de kola çıktı. Şu fazla olan eşyaları dolaba koy. Bu arada bütün kapıları açmışız. Anahtarlar fazla bile kalmış. Şöyle abi şu içeceği de aldım hemen. Tamam güzel. Çok iyiyiz şu an. Şu içeceği abi hemen içsem mi yoksa dolaba mı koyayım ya da sebile koyayım ya. Sebile koyayım. Sonra oradan içeriz. Şu yemeği de hatta buraya koyayım. Başka yemek memek var mı abi bir bakalım. Mert bu arada canın azalabilir biraz. Bende medkit var çünkü en kötü medkit'i veririm. De bu hayalet gidecek mi artık ya? Ben bu kapıyı kapayım da hayalet gitsin. Yeter ya. Oh Be sonunda. Evet abi yeni bir kata geldik. Bakalım bu katta neler olacak. Yine aynı kat. Abi yeter artık ya. Sıkıldım artık bu kattan. Annemden babamdan çok bu katı görüyorum abi. Şöyle içeri girelim. Aa bu hayaletli olan ya. Bunları hiç sevmiyorum. O hayalet ne kadar fazla vuruyor. Abi yarı canımı aldı ama hayalete vurunca hayalet yok oluyormuş. Şöyle bir yemeğim az. Aa susuzluğum var. Hemen gidip su içmem lazım. Dur dur dur. Hemen bir su içeyim. Şuradan abi hemen bir su içelim. Tamam 50 doldursun bu yeter abi. Şöyle anahtarım var benim bir tane. Dur bakayım bu anahtarla bir tane kapı açayım. Şurada neler var? Burası boş. Şurayı açalım. Burada da bir şey yok. Bu ne abi? Burası bomboş ya. Şöyle şurayı açtım. Burada yemek çıktı. Tamam. Şu yemeği yemeyeyim abi. Gideyim dolaba götüreyim ki israf olmasın. Şöyle abi dolaba koyduk. Gideyim şuradaki hamburgeri de alayım hemen. Hayalet geliyor abi, şu hayaletten uzak durun ya. Bak örümcek de geliyor. Mert'i kovalıyor hepsi. Şöyle Mert'in bakmadığı yerlere ben bakayım. Mert giremiyor çünkü bir sürü böcek möcek kovalıyor onları. Buraya baksana örümcek ağı yapmış abi. Ne kadar korkunç ya. Şöyle iki tane şey geldi bu arada, anahtar geldi. Hemen şuna iki kapı daha açalım da umarım yaratık çıkmaz ya. Bir de yaratıklarla uğraşmak istemiyorum. Ki çıkacak abi. Hep çıkıyor zaten. Şu yemeği yiyeceğim, tamam mı? Şuradaki meyve tabağını alacağım. Şuraya açacağım. Tamam, örümcek kardeş beni sevdi herhalde ya. Saldırmıyor çünkü. Tamam burası boş, güzel. Bir kapı daha açma hakkım var. Derken aa şey geldi. Yaratık geldi. Dur dur. Hemen şuradaki kapıyı açalım Mert. Şurayı lootlayalım, yeter bize zaten o. Tamam ne oluyor? Abi hayalet mi? Örümcek mi? Ne oluyor? Şurada ne var? Bir şey yok. Önümü de göremiyorum abi. Her yer sipsiyah oldu. Burada hiçbir şey yok. Bu ne abi? Boşluğa çıktım. Neyse tamam. Artık dönebiliriz. Su mu lazım? Gel burada iç diyeceğim de yok ki burada. Bende de yok. Kaç susuzluğum? Benim de çok az bu arada. 14. Galiba öldük abi. 0 mı? Medkit al. Gel medkit al. Gel gel, fare saldırısı dur. Bunu alamıyorum. Nasıl yapabilirim? Bunu dur şuraya bıraktım. Tamam bunu aldım. Şuraya medkit'i koydum. Tamam. Al bunu kullan canın azalınca. Ama yalnız ben de susuzluktan öleceğim. Eğer ben de ölürsem abi biz öldük. Bittik abi biz. Abi benim susuzluğum da bitiyor bu arada. 2 ve birazdan 1 olacak. Abi 1. Parayla su mu alayım? Dur dur dur. Tamam alacağım. Tamam dur. Bastım. Su aldım abi. Tamam güzel. Hemen su içeyim. Güzel abi, güzel güzel. Mert çok zekice düşündü abi. 2 tane mi alayım? Tamam 2 tane alayım ya. Seni mi kıracağım? Gel bir tane daha alayım. Hatta onu da içeyim abi. Ha sana mı alayım? Ben onu da içtim ya. Pardon ya. <laughs> Tamam ben sana su bulacağım şimdi. Bak yeni odaya geldik zaten. Buradan su buluruz herhalde. Ve bu sefer farklı bir odaya mı geldik? Buraya geldik mi biz ya? Geldik sanki ama. Abi örümcek çıkıyor dolaptan ya. Bize su lazım, örümcek çıkıyor. Mert burada su var. Tamam ben bu suyu alayım abi. Mert'e veririz sonra. Sonra burada açalım buraları da. Ne çıktı? Bu ne? Yemekmiş. Tamam yemeği yiyeyim. Yemeğim azdı zaten. Şu yemeği yiyeyim. Şuradaki yemeği alayım. Ne bu böyle garip bir yemek bu yemek mi ya? Elma herhalde. Bir yandan örümcek de vuruyor. Öleceğim bu arada ben. Abi örümcek çok vuruyor. Mert lootla çabuk, lootla çabuk. Yemek memek ne varsa al. Hayalet çıktı. Ölüyorum ben. Abi ne oluyor? Dur şu yemeği götüreceğim. Yemeği koyayım abi. Abi hayalet beni kovalıyor. Bir şey diyeyim mi? Ben tek yiyeceğim. Hayaletten tek yerim hayalet bana. Bir kere bile dokunursa. Mert'in de canı çok az abi. Öleceğiz biz ya. Dur şu dolabı aç. Hayır. Örümcek gelme. Tamam güzel. Güzel. Burada bir şey var mı? Hiçbir şey yok abi. Bu ne? Bunların hepsini açıyorum. Hiçbir şey çıkmıyor. Fare çıktı. Örümcek çıktı. Çok iyi abi. Çok iyi. Örümcek çıksın. Hayalet benden gider misin? Tamam güzel. Şurayı açtım. Yine neydi bu? Unuttum. Fare çıktı. Ne oluyor? Her yer yaratık. Ya hayvanat bahçesine döndü burası ya. Git buraya. Gidek buradan. Gidek buralardan abi. Suyumu vereyim. Tamam dur dur. Vereceğim de içeri gelecekler. Tamam suyu koyuyorum.
Ya da buraya koyayım ki daha yararlı olmasın. Sebile koy ya. Tamam gelmiyor herhalde ya. Peşimi bıraktılar. Allah Allah. Vallahi çok panikledim abi. Her yerden bir yaratık çıkıyor. Şu küçük raflardan bir şey çıkmıyor mu acaba ya? Çünkü ben öleceğim. Abi bu örümcek beni öldürecek. Canım çok az. Öleceğim abi. Abi iki tane örümcek oldular. Abi hayır. Dur. Şu dolaplardan hiçbir şey çıkmıyor ki. Şu büyük dolap. Yine örümcek çıktı. Dur burayı aç. Hiçbir şey yok. Bu ne yapalım bu aleti ya? Tamam burada yemek yok abi ya. Bize buradan yemek çıkmayacak. Biz en iyisi gidelim abi, kaçalım buradan. Aha dur. Hamburger var. Hamburger alalım abi. Tamam. Kaç git abi. Kaç git. Kaç git. Biz yoksa öleceğiz. Zaten susuzluğumuz, yemeğimiz bol da susuzluğumuz falan az. Canımız da az. Aman ölürüz falan. Bu arada yaratıklar içeri giremiyor gördüğünüz gibi. Burası bir safe zone gibi bir şey. Hemen şu kapıyı kapayım abi. Bizden uzak Allah'a yakın olun. Abi ne oldu? Ciğer. Şuna bas. Ölmeyelim. Yolladım işte, bastım. Hadi düzel. Tamam güzel güzel güzel. Makineyi düzelttik. Abi şu makineler çıkmasın bu arada. 2-3 tane bunlardan gelirse biz öldürürüz. Bizim acilen medkit vesaire bulmamız lazım bir yerden de. Nereden bulacağız ki abi? Abi ne oluyor? Aha dur. Yüzme maskemi taktım, tamam. Su bastı içeriği. Rahmetli Numan yüzme bilmezdi abi ya. Rahmetli. Bu arada 16. saate gelmişiz. Oyunu bitirmemize çok az kalmış. Gaz maskesi çabuk. Tamam gaz maskemi taktım. Da susuzluğum 10 kaldı abi, öleceğim. Öleceğim ben bu arada. 9, 8 abi yavaş yavaş ölüyorum. Su mu yok mu? Evet ben de öleceğim. Mert de ölüyor. Abi benim de suyum bitti. Full yemek çıkıyor ya oyunda. Koşayım abi, nereye koşayım? Açılmayacak ki. 22 saniye var. Aa dur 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 dur. Mert gel. Mert gel. Çabuk iç suyu Sebil'den. Para geldi, su aldım. Çabuk. Oğlum sen de mi aldın? Tamam dur ben içiyorum o zaman. İçtim. Tamam. Tamam güzel. Abi yaşıyoruz. Ucu ucuna yaşıyoruz. Tamam. Bir yere geldik. Güzel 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 abi. Ucu ucuna yaşıyoruz vallahi ya. Burada benim bildiğim yaratık çıkmıyordu. Artık rahat rahat oyun. Abi hani çıkmıyordu ya. Beni kandırmışlar ya. Hani yaratık çıkmıyordu. Tamam su çıktı abi. Şu suyu da içeceğim. Direkt yüzleyeyim susuzluğumu. Hatta yemeğimi de yiyeyim abi. Yemeğimi de yüzleyeyim. Aç abi ne çıkıyorsa hadi lütfen. Artık ölmek istemiyoruz ya. Ölümden dönüyoruz abi full. Tamam içecek çıktı, güzel. İçeceğimizi alalım. Sonra burada yine bir örümcek kardeş var. Örümcek kardeş merhaba. Ben şu küçükleri açmayacağım ama bu küçüklerden hiçbir şey çıkmıyor bu arada. Ben onu fark ettim bu oyunda. Sadece büyüklerden bir şey çıkıyor. Şimdi mesela bak buraya girdik. Bak burada su var mesela. Bunu alabilirim. Tamam ama alamıyorum. Yerim yok. Tamam. Şu içeceğimi bir bırakayım. Burada 30 saniye kalmış abi. Ne ara bitti süre ya? Oyun gittikçe zorlaşıyor abi. Ne oluyor? Canımız da az. Mert nerede bu arada? Mert ölmüş olabilir mi? Umarım ölmemiştir. Mert umarım ölmemişsindir. Umarım beni yalnız bırakmamışsındır da. Mert ölmüş galiba ya. Abi hayır. Mert ölmüş. Mert nasıl öldü abi? Tek başıma kaldım. Tek başıma. Yalnızım burada. Hayır ya. Ne oluyor? Patates. Patates alalım. Tamam gidelim. Hemen gidelim. Abi ölüyorum. İki tane örümcek saldırıyor. Hayır. Hayır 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 hayır. Kapa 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 kapa. Kapa kapa. Tamam güzel. Abi Mert ölmüş. Hayır ya. Mert ölmüş abi. Ne yapacağım ben? Tek başıma kaldım. Bakalım tek başıma yaşamaya çalışacağım elimden geldiğince. Şöyle ne oldu? Aha makine bozuldu. Hemen dur şu.
Yanlış makine. Hasar yemek istemiyorum. Hasar yemeyeyim abi. Maske falan takayım. Hasar yemeyeyim abi. Canım çok az zaten. Abi acilen medkit, bandaj, mandaj bir şeyler bulmam lazım ya. Canım çok az. Suyum, içeceğim falan bayağı bir var. Mert öldüğü için sağ olsun. Yiyecekler, içecekler bana kaldı da. Canım çok az dediğim gibi bir tane yaratık vursa öleceğim. Aha fare saldırısı, tamam güzel. Bunlar en kolayları abi. Bunlar zaten saldıramıyor. Böyle yukarıda duruyor. Evet abi bu sefer de lav geldi. Artık ben bu oyunu bitireceğim abi ya. Kafaya koydum. Yani umarım bitiririm. Çünkü çok az kaldı oyunu bitirmeme. 18. bölümdeyiz gördüğünüz gibi. Son 6 bölüm kaldı. Buraya da geçince galiba 19 olacak. Son 6 bölüm. Abi bu sefer de aha su geldi. Tamam hemen yüzelim abi biraz. Güzel abi. Şu anda bu arada hiç kat açılmıyor. Yani kat açılmazsa aslında benim için daha iyi çünkü ölmem gibi ya. Suyum var bir tane. Oradan 50 su gelse bir süre yaşarım abi. Güzel. Hatta parayla da su vesaire alsam yemeğim zaten bol. Ben aslında full burada yatsam abi ölme ihtimalim yok zaten. Evet abi ve bir yere geldik. Bakalım burası neresi? Burası yaratık olan yer mi ya? Bak yaratık olan yerse ben gelmek istemiyorum ya. Evet burası yaratık olan yer bak. Abi hayır. Hayır. Fare. Fare gelme fare. Fare gelme. Fare ne yapıyor? Abi gelme. Fare gelme. Lütfen gel. Hayır, bir tane fare çıktı. Aa ben saklanacağım abi ya. Vallahi abi bu fareler bırakmıyor ki peşimi. Bak saldırmaz mısın? Acaba fare fare. Abi ya ne yapacağım ben? Bir şeyim bence 80 saniye bekleyeyim. Zaten suyum var. Su alacak param da var. Hatta şuradaki suyu içeyim abi. Fullleyeyim suyumu da. Hatta yemeğimi de yiyeyim. Yemeğimi de fullleyeyim. Ben burada pusacağım abi. Ben bir tık korkaklık yapacağım. Ya da biraz gezsek mi ya? Fareler zaten yakalayamıyor. Bir tık bir şansımız olabilir belki. Abi bu ne? Her yer fare doluyor. Fare ordusu. Ay bir tane fare çıktı. Hayır çıktı. Takoyu al, takoyu al, takoyu al, takoyu al, takoyu al, takoyu al. Su, su. Tamam, tamam güzel. Tamam güzel. Fare önümü kesmezse tamam hemen kaçsam buradan. Kaç buradan, kaç buradan. Gidelim buraya. Gidelim abi buradan. Gidelim, gidelim, gidelim. Eşyalarımı aldım. Tamam güzel, güzel, güzel. Hemen suyumu koyayım abi sebilime. Sonra yemeğimi koyayım. Oh mis. Tamam güzel. Benden kralı yok şu an abi. Krallar gibi yaşarım ben burada. Şöyle hemen kapıyı kapayalım abi. Artık bir sonraki bölüme geçelim. 21'e geçeceğiz. Son 3 bölüm kaldı abi oyunu bitirmemize. Hadi ya bitirelim bu videoda oyunu. Ne oldu? Aha klima bozulmuş. Hemen klimayı düzelttim. Hasar yemeyeyim lütfen, hasar yemeyeyim. Birazcık hasar yesem bile çok önemli benim için. Tamam güzel. Hasar yemedik abi. Örümcek saldırısı geldi. Abi hala 21'e geçmedik bu arada. 20'de kaldık. Bitsin artık ya. Bitsin artık bu oyun. Evet abi ve gördüğünüz gibi bir yere geldik. Umarım yaratıklı olan yer değildir çünkü ve yaratıklı olan yer. Abi hayır. Hayır. Anahtar var burada. Anahtarı <laughs> örümcek çıktı. Örümcek çıktı. Hayır. Hayır hayır. Ben bir şey değil mi? Ben topuklayacağım. Ben hiç burada uğraşmayacağım. Çünkü öleceğim abi. Eğer burada uğraşırsam öleceğim. Ben gideceğim burada 90 saniye paşa paşa bekleyeceğim abi. Hatta ama ben diğer türlü de öleceğim gibi ya. Suyum da yok. Risk almayanın çocuğu olmazmış. Öyle miydi o laf? Unuttum. Neyse. Her türlü yola çıkmak zorundayım abi artık. Derken yine örümcek çıktı. Şöyle bir kapıyı açtım. Tamam hayalet geliyor arkamdan bir yandan. Sadece anahtar çıkıyor abi. Yemek çıkmıyor. Çok güzel. Çok güzel. Tam istediğim gibi abi. Ben zaten hep anahtar istemiştim. Sonra şurayı açtım. Yine yemek çıkmadı. Hayır örümcek.
Huh, çalım attım örümceğe. Tamam, kahve var, kahve var. Bu kahve benim kurtuluşum abi. Aldım kahvemi. Aldım kahvemi, geziyorum abi. Güzel. Kahvemi içeyim. Hemen suyumu 90 yapayım. Tamam, artık kaçabilirim. Artık kaçabilirim. Yemeğim zaten var. Suyum eksikti. Derken hayır, bu hayalet içeri geliyormuş. Abi kaçamıyorum. Bu hayalet içeri geliyormuş. Bari gideyim başka bir şeyler arayayım. Tamam. Hamburger. Hamburger. Güzel. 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 Hayalet geliyor. Hayaleti kaçtık şöyle bir hayaletten. Abi hayalet beni öldürmesin. Hayır ya. Ölmek istemiyorum. Lütfen. Haydi 20 saniye kaldı. Önümde de örümcek var. Örümceğe şöyle bir çalım. Hemen bir çalım attım örümceğe. Tamam. Hayalet nerede? Hayalet de arkamda. Şöyle yaptım. 2, 1. Kapıyı kapa. Hayalet git artık. Güzel. Çok güzel abi. Çok iyi yaşadık. Vallahi çok iyi yaşadık. Canımız gördüğünüz gibi gram. Bir canım kaldı neredeyse. Ölmek üzereyim. Şöyle hatta yemeğimi yesem mi ya? Dur bakayım. Birazdan 50'ye düşecek zaten. Abi 5 para eksik medkit almak için şaka yapıyor bu oyun bende ya. Zaten bir sonraki para geldiğinde oyun bitecek abi. Bu arada bir şey değil mi? Eğer oda vesaire gelmezse. Hayır, oda donuyor. Oda donuyor. Dondur. Tamam güzel. Kapadım. Hasar yemeyeyim. Lütfen hasar yemeyeyim. Tamam. Güzel. Güzel. Çok iyi. Çok iyi yaşıyorum abi şu an. Hemen yemeğimi yiyeyim. Yemeğim eksik kalmasın. Haydi abi. Haydi abi. Bu videoda lütfen oyunu bitirelim. Hadi bak. 1 saat kaldı. 1 saat sonra oyun bitecek abi. Ne oluyor? Şu kutu kiti hemen düzelttim kutuyu. Lütfen hasar yemeyeyim. Son hatta yukarıda saat yazıyormuş. Son 20 dakika kaldı abi. Hadi lütfen. Haydi. Tamam yaşadık herhalde ya. Abi o da geldi. Süreyi dondurdular. O da geldi. Son 15 saniye. Bu ne? Buraya abi biz buraya gelmiştik. Bir şey diyeyim mi? Aha medkit. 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 Tamam. Güzel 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 güzel. Tamam çok güzel oldu bu. Bu medkit'in çıkması bizim için çok güzel oldu. Şöyle bakayım, burada da hayalet var. İki tane hayalet var hem de. Sonra niye bu kadar fazla yangın tüpü var? Hiçbir fikrim yok. Yine hayalet var. Yine hayalet var abi, çok güzel. Ben yine saklansam mı ya? Biz yine saklanma mekanımız... Abi niye bu kadar fazla hayalet tüpü, hayalet tüpü ne ya? Yangın tüpü var. Burada bir şey yok. Hiçbir şey yok burada. Ben burada... Abi ben bu hayaletlerden nasıl kaçacağım? Şuna bak. Hayalet ordusu oldu burada ya. Abi ne yapacağım? Dur. Bunları şeyle sıksam, bunlarla sıksam ölüyor musunuz siz? Ölün abi, bir şey olun. Ölsün, ölün. Ölün gidin ya. Bırakın beni abi. Kaç tane var bunlardan? <laughs> Yeter. Abi 80 saniye kaldı. Ben 80 saniye boyunca böyle dönüp dolaşacağım abi mecbur. Çünkü bunları kesemiyoruz da zaten. Hasar yersem ölürüm. Direkt biteriz abi. O yüzden şöyle etrafta gezineceğim abi 80 saniye boyunca. Zaten sonraki şeyde oyun bitecek. 80 saniye takılacağız abi böyle biz bu hayalet kardeşlerle. Abi hayır, nasıl öldüm? Abi takıldım, dolaba takıldım. Şaka gibi. Abi oyunu bitiremedim 15 saniye kala. Ya şansa bak. Ben bir kekoyum ya. Abi lobiye dönelim bari, ne yapayım ya. O zaman abi bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.